E, haberlerimize baktık. E, genel olarak e, olumlu bir tablo e, bugün görünüyor. Çok fazla hareket yok borsalarımızda. Etkinlik sektöründen bahsetmiştik. Etkinlik sektöründe çok ciddi bir şekilde e, bir e, daralma söz konusu. Sosyal mesafelendirmeden kaynaklanan ciddi bir e, zararlar söz konusu. Şimdi kültür alanında faaliyet gösteren e, ve kültür sektöründe e, özellikle de E, e, mensup olduğu Sabancı ailesinin çok ciddi e, e, yatırımlarını ve geçmişte yaptığı e, güzel e, kültürel e, e, halkımıza yönelik yaptığı kültürel faaliyetlerin e, yeni kuşakta bakalım e, nasıl algılanıyor. E, Sabancı ailesinden Melisa Tapan'la e, görüşüyoruz şimdi. Melisa Hanım İstanbul'dan bağlanıyor bize. Kendisiyle e, kültür sanat sektörü üzerine konuşalım. Bakalım neler oluyor e, bu e, dönemde. Evet Melisa Hanım merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar, hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Öncelikle, eee, bu nazik davetiniz için çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Evet Melisa Hanım, hep bahsediyoruz. Şimdi birçok sektör çok ciddi zarar gördü bu, bu dönemde. Bu zarar gören sektörlerin arasında özellikle etkinlik ve kültür sektörlerini alıyoruz. Çünkü insanlar bir araya gelemiyorlar, toparlanamıyorlar. Toparlanamayınca da çeşitli faaliyetler yapılamıyor. Siz e, Gate yirmi yedi aracılığıyla e, çok ciddi, e, çok önemli faaliyetlerde bulunuyorsunuz e, kültür alanında, özellikle sanat alanında. Bize şimdi bundan bir parça bahsedin. Bir de bakalım ne gibi inovatif yöntemler buldunuz, işte ne, ne gibi beklenmeyen çözümler buldunuz, bunları tartışalım. Buyurun.
Tabii, tabii. Çok teşekkür ederim yeniden. Emm, ya, öncelikle, eee, bahsetmek isterim ki Gate yirmi yedi benim ailemden bana gelen bir kültürel mirasın devamı. Yani dedemin bize getirdiği hayırseverlik geleneği, kültür, sanat, eğitime, eee, verdiği katkılarla büyümem nedeniyle ben de, eee, daha genç jenerasyon olarak, eee, Gate yirmi yedi ile, eee, katkımın devamını, eee, yerleştirmek istedim. Eee, Gate yirmi yedi ne, nedir dediğimiz zaman aslında Gate yirmi yedi yaratıcı düşünceyi ve sanatsal üretimi teşvik etmek için yaratıcılara mekan sağlayan ve program sağlayan bir, eee, konuk sanatçı programı gibi düşünebiliriz. Eee, Eylül'den Mart ayına kadar ortalama on bir sanatçıyla, eee, çalıştık.
Ve, eee, bizim için burada önemli olan farklı yaş, milliyet, dil, eee, cinsiyet, kültürlerden gelen uluslararası ve yerel sanatçıları bir araya getirmek. Yani biz burada kapsayıcılığa önem veriyoruz. Disiplinler arası diyaloğu güçlendirmeye, emm, önem veriyoruz. Eee aslında farklı işbirlikleri kurarak, ortak projeler yaratarak, emm, eee, kültür sanata fayda sağlayabilmek.
Evet.
Emm, burada benim için önemli kelimeler yaratıcılık, diyalog, sürdürülebilirlik ve sosyal geliş girişimcilik. Sosyal girişici girişimciliğin bu diyaloglarda çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü ekonomik ve sosyal, eee, fayda sağlayabilmek için önce kendi çevrenden başlayabilmenin, eee, değerine inanıyorum. Emm, bir diğer sorunuzda, eee Aynen, eee, korona ve koronanın
Bu dönemden nasıl etkilendiniz? Evet, e, Melisa Hanım. Evet, nasıl bu, nasıl bu dönemi nasıl yaşıyorsunuz kültürel etkinlikler olarak? Ne gibi inovatif çözümler getirdiniz?
Ya, bizim, eee, fark ettiğimiz bir şey korona, eee, var olan pek çok trendi hayatımıza kattı. Yani aslında kattı değil, hızlandırdı. Zaten, eee, mesela bir örnek vermek gerekirse kaliteli zaman geçirmek. E, zaten hepimiz, eee, koşuşturmalar ve teknolojik bağımlılığımız nedeniyle hayatın getirdiği, eee, aciliyat aciliyetler nedeniyle kaliteli vakit geçiremez olduk. Emm, böylece açılışlar, etkinlikler büyük grup insanlarla oluşmaya başladı. Biz Gate yirmi yedi olarak, emm, bir açılış yapamadık, eee, bu nedenlerden do ötürü tabii korona nedenlerinden ötürü ve onun yerine küçük seçilmiş, eee, grupları, eee, sanatçı evimize çağırarak aslında daha kıymetli ve daha odaklı tecrübeler yaptık. Yani, eee, daha y eee, farklı ve daha, eee, ilgili kişileri bir araya getirerek aslında daha değişik bir, emm, çözüm oluştu ve fark ettik ki büyük ihtimalle büyük bir gruptan çok daha faydalı, emm, fırsatlar çıktı buradan.
Evet. E, bu demektir ki yani bu dönemde bile e, buluşamaz, e, birçok insan birbirini göremez olsa bile siz çeşitli inovatif yöntemler getirdiniz ve getirmeye çalışıyorsunuz.
Evet, evet.
Şimdi e, sizin dedeniz e, Sakıp Bey'di ve Sakıp Bey size bu o, sanat nosyonunu çok güzel yerleştirdi. Şimdi yeni kuşağın özellikle e, sanata, e, hayata e, bakış açısı nedir? Siz nasıl e, e, farklı bir dünya yaşayacağımızı düşünüyorsunuz?
Emm, teknolojinin de bize getirdiği, eee, fırsatlarla beraber biz aslında hiper bağlı bir nesiliz bence. Emm, bir grup, eee, sürdürülebilirlik, eee, toplumsal ekolojik hassasiyetlere çok önem veriyor. Aynı zamanda açık diyalog ve işbirliği de, eee, bu yeni jenerasyon için, eee, çok kıymetli. Emm, benim fark ettiğim, şimdiye kadar tecrübelendiğim en azından sanat, eee, bu takım hassasiyetlere zaten sahip bir alandı. Emm, sür sürdürülebilirlik konusu zaten yer alıyordu kendi, eee, çerçevesinde. Şimdi bu konuyu iyice görünür kıldı.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Siz e, e, bize e, sonuçta kültür alanında e, farklı biçimde e, yaklaşarak iyi sonuçlar alabileceğimizi söylediniz. E, başarılarınızın devamını diliyoruz. E, haberlerinizi bekliyoruz. Teşekkür ederiz katıldığınız için.
Teşekkür ederim. Çok.
Evet. E, Melisa Tapan'la görüştük. Melisa Hanım e, bize e, kültür e, alanında e, Covid'e rağmen, koronaya rağmen aslında ne tarzda inovatif e, gelişimler olduğunu e, çok güzel açıkladı.